Um. Ah, ne güzel bir gün ya. Aa, sabah. Mis gibi. Ekinlerim büyümemiş. Dünya niye bu kadar küçük? Dünyada tek kalan kişi benim. Hadi be. Toprağı ellememem lazım. Burayı bir kişi yukarıdan bir kişi bana toprağı ellersek zehirleneceğimizi söylemişti. Bu toprağı elleyebilirmişim. Biraz garip bir toprak ama. Neyse. Dünya niye bu kadar küçük? Bir saniye. Bu suyun altında acaba ne var? Bu ne? Burası neresi? Bu ne işe yarıyor? O gece oldu burada. Burası gündüz oldu. Ne işe yarıyor? Açtığımda böyle bir şey oluyor. Basıyorum. Böyle bir şey oldu. Ben neredeyim? Burası da neresi? Bu, ay, bu toprak. İyi de zehirlenmiyorum. Bu ne? Bu ne? Kum. Kum mu? Burası neresi? Sessizce dolaşalım. Burası da neresi be? Ne, bu nereydi? Sistem durdu. Bu ne? Redstone tozu. Bunlar da bunlar hayır, ah, acıdı. Tüm tohumlarımı alıyorum. Oh. Burası sahte dünya. Bekle beni gerçek dünya. Da. Ben nasıl gideceğim? Bunlar, bunlar gülmüş.
Bunlarla belki bir şey yapayım. Aha, hatırlıyorum. Buraya girmeden önceki tek hatırladığım şey tekne yapabildiğimizdi. Dur tekne eşya masası diyor. Tabii çok eskiden tek hatırladığım şey şu bir tane şu buranın patronu beni buraya sokmadan önce tek hatırladığım şey bir adamla konuşuyordu. Şey diyordu. Tek bir dediği şeyi hatırlayabilirim. Şey diyordu. Yardım şey diyordu. E te, crafting table'da tekne yapacaksın alt tarafı diyordu. Ve crafting table'da tekne yapacaksın. Onun için de birkaç tane oduna ihtiyacım, tahtaya ihtiyacım var alt tarafı diyordu. Buradaki tahtayı alayım. Ve tabii ki de sevgili yatağım. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Sonunda. Hızlıca buradan gitmem lazım. Onun sahibi beni yine yakalarsa ne yapacağını hiç bilmiyorum ama çok kızgındır. Hadi bir tane. Okyanustan kaçıyorum. Görüşürüz bu dünya. Beni bekle gerçek dünya demeden önce oradaki tüm odunları alacağım. Seni almayı. Bir de şuradaki şu odunu alacağım. Tohum yok, tohum. Hadi ben kaçar. Aha öldüm. Bu Evde. Ne demek Aldım sadece. Olamaz. Bu çapayı hiç sevmedim ben. Git çapa. Eh, buraya gelmiş. Oh. Bir an kırıldı sandım. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız? İlk önce şu çapayı bir şey evirmesini istiyorum. Bu yüzden o kenarlarını ne yapalım? Tohumu. Tamam. Şu anda bizi doğurması için, doyurması için. Ya da ben ya da vazgeçtim. Şimdi buraya yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar bu ne? Odun. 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 Şey, bu ne bu ne? Bu ne? Zehirli bitki. Ne bu? Bu ne? Büyü çalılı. Gerçek dünyada ne de çok şey varmış. Benim bilmediğim. Oo. Burası neresi? Buraya gitmeli miyim? Ben gitmeliyim. Aa! Korkuyorum. Arkadaşlar buraya inmemeliyim. Bu şey ne? Odun. Su mu bu? Ee... Aa!
Bak uyarıyorum, çapan var. Bu şey ne? Bu şey ne? Olduğunu hiç bilmiyorum. Oraya hiç gitmek istemiyorum. Sadece çok çabuk yapmak istiyorum şu anda. Şu. Neyse arkadaşlar hadi. Tamam. Hadi burada bir yerlerde çubuk olabilir. Sonuçta canavar diye bir şey yok değil mi? Değil mi? Bir saniye arkadaşlar. Canavar diye bir şey yok sonuçta ya. Değil mi arkadaşlar? Ben yanlış bilmiyorum. Canavar bu oyunlar bu oyunlar çok iyi, çok iyi, çok iyi. Su var. Aa! Su. Aa, çok iyi burada. Su var. Işık. Işığı çok severim. Neyse arkadaşlar. Ah!